Squid Game'e dair merak edilenler adeta bitmek bilmiyor. Her hafta diziyle ilgili yeni sırlar gün yüzüne çıkıyor. Hatta bazı teorilerle birlikte. Mesela oyuncu 388 aslında bir VIP olabilir mi? Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniye kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bunun için geldim diyorsanız ise bu videoya bir beğeni atmanız benim için yeterli olacaktır. Bebek oyununda Gihun tüm oyunculara kazanmanın bir yolunu gösterir. Onlara bebeğin hareketi algıladığını ve tespit edilmemek için bir başkasının arkasına saklanmaları gerektiğini söyler. Bu dahice stratejiyi ona ilk sezonda Sang-woo söylemiştir. O bölümde Sang-woo birinin arkasına saklanmış ve bu taktiği Gihun ile paylaşmıştır. Kimsenin yardımına ya da açıklamasına ihtiyaç duymadan bebek oyununu çözmeyi başaran ilk kişi de yine Sang-woo'nun ta kendisidir. Onun zekası ve becerileri kesinlikle etkileyiciydi. Yani en azından ilk sezon için. Çünkü o tüm oyunları kazanmak için yaratılmış bir karakterdi. Sezon finalinde oyuncu 246'nın bir muhafız tarafından vurularak öldüğü izlenimi yaratılıyor. Ancak pek çok hayran onun aslında hayatta olduğuna dair teoriler üretiyor. Hatta önceki videolarımdan birinde bu teoriden bahsetmiştim. Onu vuran muhafızın taktığı üçgen maske Kuzey Koreli kızın maskesine oldukça benziyor. Hatırlayacak olursak bu kadın karakterin kızına karşı sempati gösteriyordu. Bu yüzden 246'yı kurtarmış olabileceği ihtimali yani gerçekten de güçlü. Ama asıl ilginç detay bu değil. Yakın zamanda pembe muhafız rolünü oynayan Park Gyu-young, Instagram'da paylaştığı bu fotoğrafla bir teoriyi güçlendirdi. Fotoğrafta kendisini üniformasıyla dinlenirken görüyoruz. Ancak arka planda ise gerçekten de dikkat çeken birisi var. Bu kişi oyuncu 246'ya oldukça benziyor. İlginç olan bu teoriyi destekleyen yorumların ardından aktrisin fotoğrafı silmesi. Yani tüm bu bağlam göz önüne alınırsa pek çok hayran bu muhafızın aslında 246 olduğuna inanıyor. Kadın karakterimiz muhtemelen onu kurtardı ve bir pembe üniforma vererek kendisiyle birlikte kaçmasını sağladı. Bir teoriye göre oyuncu 388 yani Deo aslında bir VIP. Bu iddia birkaç dikkat çekici ipucuna dayanıyor. İlk ipucu bebek oyunundan sonraki ilk oylama sırasında ortaya çıkar. Hatırlarsanız muhafızlar oyuncuları numaralarıyla çağırıyor ve 388'i anıyorlar. Ancak yürüyen kişi Deo değil. 388 olduğunu altyazılardan biliyoruz. Fakat görünen kişi tamamen farklı birisi. Bu yürüyen o değilse o zaman oyuncu neden değiştirildi? Hayranların teorisine göre Deo aslında bir VIP ve oyunlara henüz dahil olmamıştı. Frontman gibi bebek oyununda yer almadı ve yalnızca pentatlonda boy gösterdi.
Daha da ilginci, başka bir sahnede Deo'nun isminin Korece'de büyük kaplan anlamına geldiğini öğreniyoruz. VIP'lerin hayvan maskesi taktığını unutmamak gerek. İlk sezonda kaplan maskesi takan bir VIP vardı. Ancak polis saldırısı sonucu oyundan uzaklaşmıştı. Bu VIP'nin yerine geçebilecek en uygun kişi Deo olabilir. Finaldeki çatışmada neden az ve kötü ateş ettiği de bu teoriyi destekliyor. Silah kullanırken hep çekingen davranıyordu. Belki de isyanı engellemek için bilerek böyle davrandı. Hatta kasıtlı olarak mühimmat getirmeyerek işleri karıştırdı. Tabi tekrar edeyim, bunların hepsi sadece bir teori. Siz o yüzden yorumlarda düşüncenizi yazmayı unutmayın. Birinci bölümde işe alımcı Gi-hun ile oynadığı Rus ruleti oyununda hayatını kaybeder. Sonrasında ikinci bölümde cesedini kanepede yatarken görüyoruz. Gözleri açık bir şekilde uzanmış durumdaydı. Ancak dikkat çekici olan detay şu ki, eğer dikkatlice izlerseniz bir anlığına oyuncunun göz kırptığını fark edebilirsiniz. Bu anı daha iyi görebilmeniz için hatta biraz yakınlaştırayım. Anlaşılan gözlerini uzun süre açık tutmak oyuncuya zor gelmiş ve kimsenin o kısa göz kırpışını fark etmeyeceğini düşünmüş. Ama izleyiciler fark eder. Atlı Karınca oyununun ilk turunda birinci oyuncu gruptan ayrılarak yalnız hareket edeceğini söyler. Oyun sonrası katliamın ardından onu tamamen neşeli bir halde görüyoruz. Peki bu süreçte kiminle saklandı ya da nasıl hayatta kaldı? Bu sahne aslında hiç kimseyle bir grup oluşturmayı düşünmediğini ve rastgele bir odada saklanmayı tercih ettiğini düşündürüyor. Yani adam yönetici. Ancak belki de öyle değildir. Dikkatlice bakarsanız geri döndüğünde oldukça bakımlı bir halde olduğunu fark edebilirsiniz. Yani evet, oyundan önceki saçlarına ve sonra döndükten sonraki haline bir bakın. Lider bu turu geçmek için en ufak bir çaba bile göstermemiş gibi görünür. Yani muhtemelen sadece arka tarafa saklanmıştı. Önceki bir videoda final bölümündeki çatışma sahnesinde bir kameramanın yanlışlıkla kadraja girdiğinden bahsetmiştim. Bu hata oldukça komik bir prodüksiyon hatası olduğu için kısa sürede viral hale geldi. Ancak bu olay burada sona ermez. Görünüşe göre Netflix sosyal medyadaki alayları fark etmiş ve değişiklik yapmış. Şimdi aynı bölümü tekrar kontrol ettiğimizde kameramanın artık sahnede olmadığını fark ediyoruz. CGI ile birlikte dikkatlice silinmiş. Sahneyi kare kare inceledim ve genel videoların aynı olduğunu doğruladım. Sadece kameramanı dijital olarak kaldırmışlar. Muhtemelen yapım ekibinden biri bu hata yüzünden ciddi bir uyarı almış ve durum hızlıca düzeltilmiş.
Birçok hayran bazı sahnelerde frontman'in Gi-hun'un en yakın arkadaşına karşı açık bir tiksintiyle baktığını fark etti. Bu bakışlar oldukça kısa ve ince detaylarla ekrana yansıyor. Size bu sahneleri kısaca göstereyim. Dikkatli bakıldığında sanki ona karşı ciddi bir nefret besliyormuş gibi görünür. Bu aslında oldukça mantıklı. Çünkü frontman'in asıl amacı her zaman Gi-hun'un iradesini kırmaktı. Dolayısıyla onun en yakın arkadaşını başından beri bir tehdit olarak gördü ve uygun bir fırsat kollayarak ortadan kaldırmak için gözünü hep onun üzerinde tuttu. Bu en mantıklı açıklama gibi görünüyor. Yine de birçok hayran işin mizahi tarafına yönelerek belki de frontman'in Gi-hun'un Can Bey ile daha fazla vakit geçirmesinden dolayı kıskançlık duyduğunu söylüyor. Birinci bölümde işe alımcı bazı evsizlerin dahil olduğu bir oyun düzenler. Bu oyun Squid Game'in birebir yansıması niteliğinde. Fikir basit ama etkileyici. İşe alımcı evsizlere iki seçenek sunuyor. Ya bir parça ekmek yiyecekler ya da bir piyango biletiyle şanslarını deneyecekler. Ekmek küçük ama somut bir ödülün simgesi. Piyango bileti ise hayali bir ödülün temsili. Evsizler kazanamayacaklarını bildikleri halde piyango biletini seçiyorlar. İşte Squid Game'de de tam olarak olan bu. Katılımcılar devasa bir ödül olan milyonlarca won'u kazanmak için oyuna katılır. Ancak bu ödüle ulaşma şansları neredeyse sıfır denecek kadar az. Bu ödül piyango bileti gibi ulaşılmaz bir hayal. Bu küçük meblağ evsizler için ekmeğin anlamına denk geliyor. Küçük ama gerçek bir seçenek. Ancak ne yazık ki her iki durumda da oyuncular imkansız görünen büyük ödülün peşine gitmeyi tercih eder. Atlı Karınca oyununda sona geldiğimizde herkes çiftler halinde saklanmak zorundaydı. Bu sırada 120 numaralı oyuncu bir önceki turda arkadaşını kaybettiği için oldukça üzgün. Ancak 246 numaralı oyuncu onunla aynı odaya girerek kendini kilitler ve onu kurtarır. İlk bakışta bu sahne oldukça sıradan görünebilir fakat dikkatli izleyenler bu noktadan itibaren 120 ve 246 numaralı oyuncuların sezon boyunca sürekli birlikte olduğunu fark etti. Her sahnede, her dakikada, her saniyede. Hatta arka planda gördüğümüz anlarda dahi asla ayrılmazlar. Bu detay birçok izleyicinin dizinin bu iki karakter arasındaki romantik bir bağa işaret ettiğini düşünmesine yol açar. Örneğin Gi-hun'un isyanı sırasında 120 numara bir gardiyan saldırısından 246'yı kurtararak birbirlerini sürekli korurlar. Daha sonra 120, 246'nın makineli tüfeği nasıl kullanacağını bilmediğini fark eder ve silahların kullanımını tüm ekibe öğretmeye karar verir. Bu adımı da onun için atmıştı. Çatışma sahnesinde dahi yan yana saldırırlar. Ki filmler ve diziler gibi şeylerle böyle içli dışlıysanız sinemada tesadüf diye bir şeyin olmadığını bilirsiniz.
Birçok kişi 44 numaralı oyuncu ya da deli kadın karakterinin gerçek hayatta tekne kaptanı ile bir ilişkisi olduğunu bilmez. Evet, Squid Game'den önce bir ilişkileri vardı. Şaman karakterini canlandıran aktris Choi Goi 2008 yılında aktör Oh Dae-su ile bir tiyatro projesinde tanıştı. Ancak aralarındaki romantik ilişki 2012'de birlikte rol aldıkları Hırsızlar filminde gerçek anlamda başladı. İlişkileri 2016 yılında bunu halka açıkladıklarında duyuldu. Ne yazık ki Koreli birçok çiftin yaşadığı gibi ilişkilerini duyurduktan sonra yani 2018 yılında ayrıldılar. Muhtemelen kader onları tekrardan bir araya getirdi ancak tekrar olması bence zor. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan, demek istediğiniz bir yorum var mı? Alt kısma yazabilirsiniz. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.